yüz otuz dokuz yılında Tuna'nın dingin sularının kenarında Margus adlı kutsal topraklarda tarihi bir buluşma gerçekleşti. Bir yanda Hun elçileri, diğer yanda titrek Bizans temsilcileri. Attila ve Bleda'nın demir yumrukları masaya vurdu ve şartlarını sıraladılar. Bu sadece bir antlaşma değil, Roma'nın Hun gücüne boyun eğdiğinin ilanıydı.
Hun'dan kaçan her ruh zincire vurulup geri gönderilecekti. Bozkır'ın adaleti şaşmazdı.
Yıllık ödenen altın, dağların doruklarına ulaşan bir haraç olacaktı. Roma'nın zenginliği artık Hunların kılıçlarını besleyecekti. Hun tüccarları Roma'nın en parlak çarşılarında özgürce at koşturacaktı. Ticaret kan kadar önemliydi. Her Romalı esir için sekiz altın solidus, bu canın bedeliydi. Hunların merhametinin değil. Antlaşma imzalandığında sanki rüzgarın uğultusu bile Hunların zafer şarkılarını taşıyordu. Ordularını geri çektiler ancak bu bir